Toplantıya yetişecek olmasaydım ben bırakmazdım bu Lamia lafının gerisini ama... Neyse, başka zaman artık.
Gerisinde bir şey yok. Dediğim gibi işte.
Bir şey demedin ki, bir laf edip bıraktın.
Ay, Cemil'le Namık toplantıya bensiz başlayacaklar vallahi.
Yine gelin.
İyi günler.
Güle güle.
Gördün mü bak, bu taşın altından da Lamia yılanı çıktı. Başka bir şey var işin içinde. Ağzından kaçırdı, sonra pişman oldu, kıvırdı.
Kesin.
Korusunlar bakalım Lamia'larını. Daha çok iş açar başlarına, çok.
İyi misin?
Sancın da var değil mi?
Yetiştireceğiz seni, korkma.
Suzan ablayı arayalım, hastaneye gelsin.
Aradım bile.
Merhaba.
Buyurun, doktor bey sizi bekliyor.
Sizin ayrılacağınıza inanmıyorum. Daha önce de ayrılma kararı aldın ama uygulayamadın.
Bu sefer kesin.
Şu anda yaralısın Cavidan. Sağlıklı düşünemiyorsun. Öfkeyle hareket edip sonradan pişman olacağın bir şey yapma. Biraz zaman tanı kendine.
Yine dertlerimle canını sıktım.
Senin üzülmeni istemiyorum.
Her çöktüğümde yanımdasın Namık. Teşekkür ederim.
Hep yanında olacağım Cavidan.
Merhaba.
Heh. Hoş geldin.
Ay, geç kaldım diye heyecan yaptım. Başlamamışsınız.
Namık Bey'i bekliyoruz. Cavidan Hanım'la önemli bir şey konuşuyormuş.
Ya. Bak şimdi merak ettim.
Hı.
Efendim, bir haber verseydim.
Seni hemen ameliyata alacağız.
Korkma canım, korkma.
Egzersizler için şu odaya gidelim.
Aa, Kenan Bey.
Kemal Bey, merhaba.
Merhaba.
Ne oldu?
Lamia'yı getirdik. Erken doğum. Bebek acele etti. Hah, götürüyorlar.
Kenan Bey.
Geliyorum bir dakika.
Baba neredeydin?
Kenan Bey de burada bak. İşlemleri tamamlıyorum.
Ameliyata alıyorlar.
Lamia. Bir dakika.
Öyle mi?
Lamia. Korkma. Sakın korkma. Her şey yolunda gidecek. Biraz sonra bebeğini kucaklayacaksın.
Ağlama Lamia.
Heyecandan.
Müsaade edin.
Allah yardımcın olsun.
Suzan abla?
Cemil'in haberi var mı?
Yo. Şimdi herkesi ayağa kaldırmanın alemi yok. Bebek doğsun söyleriz.
Şöyle bir ön çalışma hazırladım. Önce bir bakın isterseniz.
Toplantınız başlamadan ben gideyim. Sonra bölmeyeyim.
Ha, otur lütfen. İlk toplantımızın uğru ol. Ha, affedersiniz. Buyurun Hüseyin Kenan Bey.
Lamia hastanede Cemil.
Hastanede mi? Ne olmuş?
Doğum yapıyor.
Ne?
Kim hasta?
Ameliyata aldılar şimdi. Bilmek istersin diye düşündüm. Bebeğin doğarken Lamia'nın yanında olmak istersin belki.
Hemen geliyorum. Hangi hastane? Tamam, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ay kime ne olmuş?
Lamia. Lamia doğum yapıyormuş. Gitmem lazım. Başka zaman toplanırız.
Kenan niye gitmiş Lamia'nın doğumuna?
Boynum ağrımaya başladı.
Sana söyledim, buraya hiç gelmemeliydin.
Giderim birazdan. Ben odamdayım.
Gördüğüm kadarıyla prensesi teselli etmek de sana düşmüş.
Ne demek bu şimdi?
Kenan'la ipler kopma noktasına gelmiş. Ben her şeyi bilirim. Ne olacak şimdi? Sana mı tutunacak? Yaralarını sana mı sardıracak?
Ne ima etmeye çalışıyorsun sen? Cavidan benim hem ortağım hem en yakın arkadaşım. Gerekirse yaralarını da sararım, teselli de ederim.
Bir şey demedim canım. Onu yalnız bırakmayacağın ortada zaten.
Ben bir Cavidan'a bakayım.